Türkiye haftaya Ankara yakınlarında 11 gencin ölümüne yol açan trafik olayının hüznüyle giriyor. Abant'ta piknikten dönerken Kızılcahamam yakınlarında minibüsün devrilmesiyle ölen gençlerden 8'i toprağa verildi. Olay neden oldu? Resmi yanıt yok. Acılı aileler de suskun.
Kaza haberi 11 hanede acıyla yankılandı. Hayatını kaybedenlerden 3'ü Ankaralıydı. Gazi Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisi Neriman Üce, Çubuk ilçesinde toprağa verildi.
Sabah duydum ben de. Sabah ezanında bir saat vardı. Bekçi geldi vurdu. Yıldız Ücü'yü arıyorlar dedi. Ben de bunu teyzesinin evinde biliyordum. Kampa gittiğini bilmiyordum.
Neriman öğretmen olmak istiyordu. 4 yıl önce hayatını trafik kazasında kaybeden babasıyla aynı kaderi paylaştı.
Babası kazadan öldü. Ben de korkuyordum yollardan. Gitme kızım diyordum.
Anne Yıldız Üce kızının tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. Hacettepe Üniversitesi sınıf öğretmenliği öğrencisi Betül Sümeyra Erdönmez de Gazi Üniversitesi Edebiyat Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Fatma Kübra Bozkurt da Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi. Öğrencileri son yolculuğuna aileleri ve arkadaşları uğurladı. Cenaze töreni sırasında aile yakınları kazanın nedenine ilişkin yorum yapmaktan kaçındılar. Cenaze töreninde kazadan yaralı olarak kurtulan bir öğrenci de vardı. Ancak bu öğrenci kazayla ilgili konuşmak istemedi. Kazada ölen Kübra Batur'un cenazesi de Malatya Orduzu beldesinde toprağa verildi. Gamze Gümüş Ertekin Eskişehir'in Beylikova ilçesinde, Mücella Şimşekoğlu Çankırı'nın Ilgaz ilçesinde, Fatma Gülnaz Köstü Hatay'ın Hassa ilçesinde, Gazi Üniversitesi 4. sınıf öğrencisi Rukiye Sude Elhamsa Kırşehir'in Çukurçayır mahallesinde toprağa verildi.